Ben şimdi neye başlayacağım? Tatlıma. O zaman tatlının malzemeleri gelsin. Malzemelerim çok basit. Sadece küçük püf noktaları vereceğim size. Böyle pasta gibi üzeri bol çikolatalı irmik tatlımız olacak. Önce bir tane tencere alın şöyle. Karnıyarık tenceresi modellerinden. İçine irmiğinizi ekleyin. Direkt bu şekilde. Şeker ekleyin. Buna birazcık fazla şeker koyacağım. Çünkü bitter çikolata kullanıyorum. Rendemi aldım. Portakal kabuklarını da rendenin ince kısmıyla içine rendeliyorum. Bu arada suyundan da ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Artık ocağımın altını açabilirim. Yaklaşık bir 5-6 dakika bunları kavuracağım. Bitmiş hali de böyle hafif lapa gibi olacak. Bilginiz olsun. İrmikler kavrulurken ben hemen cevizlerimi de doğramak istiyorum. Çünkü onları da bir 3-4 dakika kavurmam gerekiyor. Şöyle cevizlerimi de aldım. İrmikler olmaya başlayınca bu cevizlerimizi de içine ekleyeceğiz. Bir tam portakalın suyunu da sıkıyorum. Şimdi geldim irmiklerin başına. Şöyle yavaş yavaş kavurmaya devam edeceğim. Şeker, irmik, bu nefis portakal kabukları iyice birbirine karışsın. Artık bunun içine cevizlerimi ekleyebilirim. Çünkü onun da o lezzetli, kıymetli yağı karışımıma karışsın istiyorum. Güzelce 1-2 dakika cevizlerimle de kavuruyorum. Artık sütümü azar azar ekleyebilirim. Önce yarısını koydum. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum. İrmikler ilk koyduğum sütü yavaş yavaş çekmeye başladı. Altını açabilirsiniz. Şimdi diğer sütü de ekliyorum. Bu aşamada hemen içine şöyle birkaç damla vanilya özütü ekledim. Ve ne demiştik? Portakal suyu. Bir tane portakalın suyunu da kıvamına göre yavaş yavaş ekleyeceğim. Önce yarısını koydum, sakın unutmayın. Bunun böyle lapa gibi olması gerekiyor. Öyle olduktan sonra da servis yapmak istediğimiz kabın üstüne basacağız. Çok güzel katılaşmaya başladı. Sona sakladığım portakal suyumu da artık ekleyebilirim.
Tam tamına bir portakalın suyunu tatlıma yedirmiş oldum. Harcım hazır. Hemen ocağımın altını kapatacağım ve buna uygun bir kaba alacağım. Kesme tahtamın üzerine her zaman söylediğim gibi temiz bir mutfak havlusu koydum. Şimdi dikkatli bir şekilde tenceremi alacağım. Bir şey olmuyor biliyorum ama birazcık benim takıntım var bu konuda. O yüzden direkt sıcak bir tencereyi, tavayı böyle çat diye koyamıyorum. Mutlaka biraz soğuması gerekiyor. Şimdi servis yapacağım kaba bunu güzelce yayacağım. Çok hızlı katılaşır. O yüzden tencerede sakın soğutmayın. Düzlemeden önce kaşığımın arkasını ıslatacağım. Şimdi bunu arkasını ıslattığım kaşıkla düzlüyorum. Şu an çok iştah açıcı görünmüyor biliyorum ama az sonrasını bekleyin. Hemen sos tavamı ocağa koydum. İçine kremamı ekleyeceğim. Kremam kaynama noktasına gelene kadar çikolatalarımı üst üste koyuyorum. Ve minik minik doğruyorum ki çok rahat ve hızlı bir şekilde karıştırabileyim. Kremam kaynama noktasına geldi. Hemen bu çikolataları içine gönderiyorum. Bir tel çırpıcı yardımıyla ocağın da altını kapattım. Bütün çikolatayı kremamın içinde eritiyorum. Gayet güzel oldu. Şimdi bu çikolatayla bütün yüzeyi kaplıyorum. Şöyle 1-2 dakika salladıktan sonra oda sıcaklığına gelmesini beklemenize gerek yok. Bunu hemen buzdolabına gönderebilirsiniz. Ben de şimdi öyle yapacağım. Tatlımı buzdolabına gönderdim. İkinci olarak tatlımı servis yapmak istiyorum. Şöyle yakınıma aldım. Gördüğünüz gibi hafif akışkan bir sosu var. Ben biraz şu tarafı şöyle düşünüyorum. Kocaman olanlar Baran'ın, Emirhan'ın. Bize küçük de yeter, öyle fazla malda gözümüz yok. Hemen kenardan güzel bir dilim çıkarttım. Koca bir dilim de tatlımdan çıkardım. Bunu kesinlikle taze çileklerle servis etmem gerekiyor. Sosu da çok güzel, gayet akışkan ve lezzetli. Sırada 5 dakikada hazırladığım vişne suyum var. Onu da şu şekilde koyalım ve sıra böreğimde. Artık kalıbı açabilirim. Hala çok sıcak. Hep söylüyorum, siz sakın beni örnek almayın. Şu haliyle bile çok güzel görünüyor.
İçi de işte aynen böyle görünecek. Bugün Mutfakta Gülşah Var'da yine kısa sürede çok güzel lezzetler hazırladık. Ev yapımı krutonlu domates çorbası, 5 dakikalık vişne suyu, tatlımız ve hem iftar hem sahurda tüketebileceğiniz nefis kat kat bir börek hazırladım. Tüm bu tariflerimize YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ulaşabilir. Bana tüm sorularınızı gülşahsen.com.tr'den gönderebilirsiniz. Bugün konuğum doktor, eczacı ve toksikolog Nergis Aslan. Malum Ramazan ayındayız. Nasıl besleneceğiz? Beslenmeye devam edeceğiz. Bütün bu soruları ona sormak için sabırsızlanıyorum. Bir an önce konuğuma hoş geldin demek istiyorum.